Nefis yemek tariflerinden hira tatlısı tarifi. Yoğurma kabına yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı yoğurt, 1 adet yumurta, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1 su bardağı irmik ve 1,5 su bardağı unu alarak hafif ele yapışan bir hamur elde edelim. Elimizi hafifçe yağlayarak hamurdan parçalar alarak yuvarlayalım. Daha sonra irmiğe bulayıp pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine yerleştirelim. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında 25 dakika pişirelim. Şerbeti için 2 su bardağı şeker ve 2 su bardağı suyu bir kaba alarak şekerler eriyinceye kadar karıştıralım. Fırından çıkan tatlımıza şerbetimizi dökerek dinlenmeye bırakalım. Dilediğimiz şekilde süsleyerek servis edelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.